Herkese merhaba. Bugün sizlere belki ismini daha az duyduğunuz bir selenit kristalinden bahsetmek istiyorum. Selenit bir jips türüdür. Jipsle aynıdır. Kalsiyum sülfat ve bolca da su içerir. Bu selenit kristalleri böyle lifsi yapıda olabiliyor. Jipsle aynı bileşim ve şey. Sadece yapısal farklılıkları biraz değişiktir. Böyle büyük kütleler halinde oluşabiliyorlar. Ama bunları ilginç kılan böyle lif lif ayrılabilmeleridir. Böyle üstlerinden lif lif ayrılıyor. Bunu tabii yanlışlıkla insanlar serendibit denilen apayrı bir çok ender bulunan bir mineralle karıştırıyorlar. Oysa bu selenit. Selenit böyle. Bu selenitten böyle modeller de yapıyorlar. İşte lambalar. Bunun altında böyle bir aydınlanma mekanizması var. Bunun böyle uzaktan kumandası var. Bunu aydınlattığınızda gece lamba şeklinde olabiliyor. Bunlar bakın şöyle tırnağımla dahi çiziliyor. Çok kolay çizilebiliyor. Çünkü bu nedir? Sertliği Mohs eşelinde 2 olandır. Bu selenit kristalidir. Ülkemizde de var. İşte böyle büyük boyutları oluşabiliyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle enteresan kristal yapıları var. Lif lif ayrılıyor. Kalsiyum sülfattır. Bunların herhangi bir toksik etkisi yoktur. Yani amyant gibi bir şey değildir. Bir şey. Ama tabii bunlarla uğraştınız mı böyle bir sürü lifsi artıklar çıkıyordur. Böylece selenit kristalini de doğada gördüğünüzde nasıl tanıyacağınızı anlatmış olduk. Hepinize iyi günler dilerim.